Sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki de Among Us oynuyoruz. Umarım beğenirsiniz. 3 saniyede böyle bir giriş yapan ilk YouTuber'ım. <laughs> Şaka maka bir yana girişlerim çok hızlı biliyorum. Gereksiz hızlı. Ancak seviyorum böyle hızlı giriş yapmayı. Hoşuma gidiyor. Bugün dediğim gibi Among Us oynuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Yakında normalde ben bu video bir arkadaşımın kanalıyla beraber çektiğimiz ortak bir video olacaktı. Ancak kayıt yaptığım program, yani şu program yüzünden böyle olamadı. O imposterız. Böyle olamadı. Neden? Çünkü kaydı almadı gıcık program. Umarım şu anki kaydı alıyordur. İnşallah alır da ben bu videoyu, impostor oldum bu videoyu rahatça yapabilirim. Şimdi gir. Beni hiç kimse nereye giderken görmedi. Şimdi kilim açık ya. Şöyle gireceğim. Buraya birinin gelmesini bekleyeceğim. Adeta pusacağım yani. İki kişi gelirse tırsım ama. İki kişi gelirse mahvolurum. Çok sıkıntıya girerim. Şimdi birilerinin gelmesini bekleyelim de hiç kimse gelmiyor. Ben şu tarafa gideyim. Belki buradadır insanlar. Ne yapacağım? Ben burada görev yaparsam benim şey olduğumu anlarlar. Impostor oldum. Evet. Wo. Wo. Orange mu? Ha, orange. Allah Allah. <laughs> Ne muydu? Yellow safe. Anam çıktı o. <laughs> What diyeyim bari. Skip bence de. Herkes çıktı, bu ne be? Skip yani. Herkes çıktı, ne kadar saçma oldu. Şimdi ben bunları takır tukur indiririm. Ben size söyleyeyim. Şimdi ben size 1, 2, 3, 4, 4, 5 kişiyiz. Biri beyaza vermiş. Ne alakaysa <laughs> öylesine verdi herhalde. Şimdi bir ben kaldım impostor. No one inject was inject. Skip it. Bir impostor yaşıyor. Bir sahtekar yaşıyor. Şu an Shields'ta bir adam var. Benim onu kesmem lazım. Düşünüyorum. Beyazı keseceğim ben. Ya da burada hiç kimse kesmedi. Şöyle mi yapsam? Biri gelse ben birini kessem. <laughs> Görevimi yapayım. Hadi ya. Hiç kimse mi yok?
Black. <laughs> Çok saçma oldu. Hey. Dark Green'e verelim. Adam görmedi orada. Kameraya basıyordu. Adamın yanında adamı öldürdüm, görmedi. Beyazlı I have trust. Öre mi? Öre bılıcık. Öre bılıcık ne ya? Öre bılıcık. Ben öyle bir İngilizce bilmiyorum. Kime verecekler ki? Evet. Bobby'yi attık. Ben kazandım net. Birini öldürdüm mü kazanıyorum. Şimdi hızlıca birini öldürmem lazım sadece. Bobby basmadı. Aa, <laughs> adam böyle her yeri kapata kapata paniğe soktum ve kazandık. Evet, şimdi bir el daha oynayalım da ben burada oynamayacağım. İşte oraya adamlar gelene kadar bayağı vakit geçer. Ben hiç onunla uğraşmak <laughs> istemiyorum. Şuraya girelim. Evet, herkes gelsin. Baby falan herkes girsin. Bunu kahverengi olalım ya. Ama şu ters şapkayı her zaman takacağım. O kesin yani. Bu arada bir sonraki videoda eğer yeterli like gelirse ve devamının gelmesini isterseniz ne yapacağım? Arkadaşımla beraber <laughs> oynayacağım. Çok güzel olacağını tahmin ediyorum. Bakalım. Masum tamam, okey. Bu oyunu kazandırabilir miyim bizimkileri? <clears throat> Ben kazandırabileceğimi düşünüyorum. Belki zorlanırım ama kazandırabileceğimi düşünüyorum. My Tablet'e kafeteryadan gönderdik. Gidelim. Buradan upload yapalım. Yapalım bunu. Bu arada benim birkaç şüphelendiğim insan olabilir. Şu yorumumdan şüpheleniyorum. Çünkü direkt bir göreve gittiğine göre bence bu görev yapma, yani ben görev yapayım diye hızlıca bir katil olabilir bu yorumum. Ben bir şey yaptım. Bir de istatistiklere göre en çok kırmızılar katil oluyormuş. Pokemon mi? Wo. Hakikaten Wo kim? Wo. Pink. Pink.
Pink öldü. <laughs> Pink öldü. Blue. Pink öldü. <laughs> Pink ölmüş. Bu hala şey yapıyor. <laughs> Evet. Pink ölmüş şey diyor. Pink diyor. Öldü adam. Sen öldürmüşsün demek ki. E tabi sen ya da ölmüş adamı şey suçluyorsun. Tabi tabi. Voting ends in 7 saniye. <laughs> Hadi bakalım 6, 4, 3, 2, 1. Pokemon'u atalım. Pokemon'u. Oho, herkes de ona vermiş, güzel. O imposter bence ya. Bakalım görelim imposter mıymış. Ha, dedim ben size. Bir imposter yaşıyormuş. Tamam. Biri gelsin mi? Biri gelsin ya. Safe olduğumu kanıtlayacağım ben. Tövbe tövbe. Ben safe'im, onu görün. Bir de internet diyorum. Şeyi bitirdiler. Bakın ben safe'im gibi görüyor herhalde. Tamam, şöyle gidelim. Elektrikte bir görevim var benim. Şurada bir görevim var. Şunu hemen halledeyim. Ha, bu en kolay görev. Hop bitti. <laughs> Evet. Kim impostor? Ne oldu? Pokemon çıktı. Zaten impostordun sen. Evet, şu an anlamadım. Beyboy'a verdim ben. No yazmış. Herkes Beyboy'a verdi. Bakalım gerçekten o muymuş? Göreceğiz. Aa, <laughs> kazandık ve imposter çıktı. Sıfır imposter yaşıyor. Kazandık. Şimdi ben şöyle yapayım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Başka videonun devamlı gelmesini istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.